Spiderman, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Spiderman? Ne yapıyorsun sen? Ama öyle hızlı koşma, uzaklara gitme anneciğim. Tarık Baki. Sen ne yapıyorsun? Ağ mı atıyorsun bize? Aa, çocuklar gördünüz mü Tarık Baki ağ atıyor. Spiderman kostümü giyince ağları çıktı değil mi Tarık Baki?
Üf ya.
Ay Tarık Baki, sen ne yapıyorsun anneciğim? Gel şuraya saklan, gel gel. Orası olmaz, orası olmaz. Orada arabalar geçiyor. Çok tehlikeli anneciğim, gel şu tarafa geçelim gel. Şu tarafa geçelim gel.
Hayır, çok bir.
Sen kulenin arkasında mı saklanacaksın?
Evet, koyunu
Nasıl saklanacaksın? Gel bakayım sen nasıl saklanıyorsun oraya? Spiderman. Hı? Gel bakalım gel. Aa! Nedir bu? Ha? Kulenin kapısı. Kulenin kapısı gördün mü? Açılıyor mu acaba Tarık Baki? Ha? Spiderman açılıyor mu orası? Bir bakalım gücünle göster bakalım.
kilitlemişler.
Hı? Bir Spiderman kendi gücünü göstersin.
Yeni bak.
Göstersin bakalım açabilecek mi? Aa, açılmıyor mu?
Evet, kilitlemişler.
Aa, kilitlemişler ta. Spiderman kilitlemişler orayı. Evet, çok uzun bir kuledir değil mi burası? Aa, Spiderman bile açamıyor ya. Nasıl kilitlemişler bu kapıyı?
Beş katlı tırmanıyor böyle.
Neyi?
Tırmanıyor.
Tırmalıyor. Evet, Spidermanlar kulelere tırmanıyor değil mi?
Evet, dört katlı kule.
Aa, Tarık Baki.
Ya beş katlı.
Nasıl tırmanıyorlar gösterir misin? Aa, o şekilde mi tırmanıyorlar?
Rotuna tamam.
Sen bırak anneciğim, düşüreceksin onu. Bırak Tarık Baki kendi tırmanmaya çalışsın. Nasıl tırmanıyorlar Tarık Baki? Aa.
Tırmanıyor.
Oo, o şekilde mi tırmanıyorlar Tarık Baki?
Ay arkadaşlar.
Hı?
Ay atıyor.
Tarık Baki. Anlamadım.
Ay atıyor. Ay.
Ee, öyle mi? Evet doğru. Ay sen şimdi arabalara mı ağ atıyorsun?
Başlayan nerede?
Ha? Sen arabaları mı yakalayacaksın?
Yanlarda.
Ben de anneciğim, ben de. Bendeydi, sen bana vermiştin. Aa, oh. Şimdi bu Spiderman silah sıkıyor. Silah mı sıkıyorsun sen ya? Sen kime silah sıkıyorsun ya?
Araba.
Arabalara ama sen ne istiyorsun arabalardan? Niye arabalara silah sıkıyorsun?
Mermim mi bitti?
Bitmedi.
Spiderman.
Hadi. Bitti.
Spiderman nerede acaba? Çocuklar, Spiderman kayboldu. Görebiliyor musunuz?
Merhaba.
Aa! <laughs> Gördük, çıktı şimdi. Çıktı ortaya Spiderman. Ah, beni de vuruyor bu ya. Sen beni de mi vuruyorsun? Ha? Yakalayamıyorum Spiderman. Şu tarafa mı baksak acaba? Aa, yakaladım seni, gördüm. Gördüm seni. Spiderman kayboldu yine. Nereye kayboldu acaba? Yine yakaladım seni. <laughs> Koşma anneciğim, düşeceksin ama sen düşeceksin Tarık Baki. Düşeceksin anneciğim. Düşeceksin sen. Bay bay yap bakalım, bay bay yap.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tarık Baki.
Bye bye.
Bay bay, hoşça kalın çocuklar.
Bye bye. Kanalımıza abone olmayı